Ne zamandır seni bekliyorum.
Ben de seni çok bekliyorum.
Niye yaktın lan evimi?
Niye sen beni silahla vurdun?
Bende kamera var, gördüm her şeyi. Bir sürü adam yollamış.
Ve? Evet.
Bir de bombayla yaktırıyor.
Hı hı, yaptırdım.
Ben sana ne demekmiş şimdi göstereceğim. Heh. Sana da vurdum seni ha. Ben böyle intikamımı alırım. Evimi yakmak neymiş? Göstereyim sana. Ha? Şunu da cebime sokayım da birisi almasın. Hala da... Ne demekmiş lan o? Ha? Ne demekmiş? Ha? Evimi yakmak neymiş? Sana göstereceğim. Sen nereden çıktın?
Tel çıkarım ben lan. Sen ne yatıyorsun lan?
Şimdi ben sen.
Sıkarım ha, sakın tepişme yerinden. Ben keskin nişancıyımdır. Ya nasıl bir şeymiş ha? İntikam, intikam nasıl bir şeymiş ha?
Ben pes etme.
Pes etme lan. Eğer o silahını bırakmazsan sıkarım sana ha.
İstediğini yap.
Sıkarım. Bırak lan o silahını. Ah ha ha ha.
Ben sıksam bile bana bir şey olmaz.
Ha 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 ha. İntikam böyle işte alınır. Ha ha ha. İntikam almayı öğrenin taya. Ha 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 ha.